Of be.
Sadece bunun oynadım da.
Kaç yıldır ka- kaç yıldır duruyorum evde öylesine. Bir çocuğum olsa çok iyi olur. Dur ya şu şeye yere gideyim. Evlatlık bir çocuk alayım, ne olur ne olmaz. Yürü. Limuzinle mi gitsem ya? Olur. Sıkıntı yok limuzin için.
Что? Ты чего не Ты чего?
Açalım bakalım.
Не спала? Ты чего не спала?
Bismillah.
Ты чего не спала? Çirkin öyle.
Yürüyelim.
Çirkin öyle.
Biraz yavaş gidiyor ya bu limuzin.
Все мозги мне съела.
Neyse. Bir dahakine daha spor bir arabayla giderim.
Все мозги мне съела.
Şöyle. Merhaba. Merhaba, sen kimsin?
Bak bugün Zeliha halan şeye geliyor. İftara geliyor.
Hmm. Hmm, tamam. Gel bakalım, seni bir evlatlık edinelim.
Sen tatlıları bitirdin mi?
Ne?
Tatlıyı bitirdin mi?
Yok. Gelin, gel bakalım, biz bir şurada bir şeyle imzalamamız lazım.
Şunu Zeliha halana bırakalım, tamam mı?
Tamam, bir şeyle imzalamamız lazım şurada hemen. Tamam, imzalandı. Gelin. Gel bakalım çocuk adam. İstediğin yere geçebilirsin. Benim limuzinim var. He, bu arada artık bana baba diyebilirsin. Şöyle yürüyelim bakalım. Gidelim gidelim gidelim. Bayağı yorulmuşum, işten daha yeni döndüm. Burada tank ne arıyor ya? La ilahe illallah illallah. İnelim bakalım şuradan. Küçük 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 çocuk in. Kilitledim tamam arabayı, gel. Yeni evine, yeni evine hoş geldin. Sen merdivenlerden çıkabiliyor musun bakalım?
Hadi evi toparlayalım sonra.
O zaman gel bakalım. Kucağıma gel o zaman. Gel bakalım. Şöyle gidelim bakalım. Biraz zor olacak. Heh. Evet. Yeni evine hoş geldin de oğlum. Bug oldu ya.
Açmıyor. Aç.
Canına.
Eve giremiyorum. Sıkıntı oldu.
Baba.
Neredesin oğlum?
Bu, buradayım baba.
Eve girdin mi? Gel gel bakalım, ben sana şimdi odanı göstereyim. Gel bakalım, odan burası.
Baba canına burası mı benim odam?
Evet, evet, hem de hem de bak kapısı da var. Nasıl göstereyim mi? Bak.
Aa, açın, açın kapıyı.
Açıldı, açıldı. Bir dur bir dakika. Bir dakika bir yerinde durur musun yavrucuğum? Bir şey yapacağım da sana.
Duydum.
Tamam. Artık istediğini yapabilirsin bu arada. Havuza gidelim mi?
Oyun, havuz.
Tamam. O zaman. Yukarısı açıldı. Sen merdivenden çıkabiliyor musun? De Neredesin oğlum? Gel bakalım.
Neredesin? Heh, kapattım.
Buradayım, buradayım.
Heh.
Sen bir yerinde durur musun yavrucuğum? Gel. Ha, şöyle gelelim bak. Şuradan çıkalım. Çıkamıyorum. Evet, çıktık. Ve havuza hazır mısın? Havuz.
Ay çok iyi.
Nasıl? Işıklandırmaları da var bak. Culup culup yüzersin artık burada, değil mi?
Ne? Ne?
Bak.
Ne? Oluyorum.
Ay. Zıplama, zıplama. San, sanırsam bu havuz daha senin için, senin yaşın için bayağı küçük. Gel. Gel bakalım.
Bu ne? Bu düğme ne işe yarıyor?
Havuzun ışıklandırmalarını yapıyor. Gel. Ben sana evleri göster, evin içini göstereyim.
Bakayım.
Gir bakalım, şuradan aşağı inebilirsin. Kapatalım bakalım şöyle. Evet, bak burası senin odan. Burada da bilgisayarın var.
Nerede?
Burada bilgisayar kullanacaksın. Sen artık büyüdün. Burası senin odan zaten. Burada bak ne var? Jacuzzi.
Neredesin?
Buradayım. Jacuzzi var.
Heh.
Hem de hem, hem de bak burası boyunu boyunu aşmıyor, fark ettin mi? Yani boğulamazsın burada da.
Ah, ışıkta mı çekebiliyoruz?
Evet.
<laughs>
Tamam, şimdi şimdi jacuzziyi kapattık.
Bu yaşı nereye
Efendim.
Bak.
açılıyor?
Ne?
Bu yaşı nereye açılıyor bu merdiven?
Hangi merdiven?
Buradaki.
Neredesin yavrum? Nerede?
Buradaki, buradaki.
Evla. Nerede ki? Aşağı düştüm.
Bak. Bak.
Hangi hangi merdiven?
Buradaki.
Bu havuza açılıyor, tamam mı?
Buradaki.
Bu yukarı kat için.
Ama yukarısı kapalı.
Kapat. Çünkü ben kapattım. Ki bak. Bak burada da müthiş bir şekilde manzara var.
Ah. Nerede? Müthiş. Yazıyor. Ah.
Neredesin ki sen?
Ben mutfaktayım.
Tamam bekle. Geliyorum oraya.
Benim karnım acıktı.
Yemek mi yapalım sana? Tamam. Tabii ki.
Heh.
Ben, ben eskiden bir şeftim ha.
Bilgisayar.
Şimdi emekli oldum ama. Şimdi şöyle açalım bakalım.
Açılmıyor kapı.
Dur dur.
Açılsın.
Hemen. Bak yemek geliyor şimdi.
Sen o yukarısının nasıl açmasını
Efendim.
Al bak sana hamburger yaptım.
sağlıyorsun? Peki o havuzun nasıl, havuzun kapısını nasıl açıyorsun?
E, öyle meslek sırrı. Şimdi, şimdi gel bak masaya oturalım ve düzgünce yiyelim, tamam mı? Al bak bu senin.
Başına.
Ben yemeyeceğim, benim işlerim var. Şurada oturalım bakalım. İşlerimizi halledelim.
Baba ben banyo yapacağım.
Ne?
Ben banyo yapacağım.
Aa, neredesin, ben seni aldırayım. Gel. Bak. İstersen küvette mi alacaksın sen?
Evet.
Al bak.
Ah. Ya da ben jacuzzi'de açacağım.
Tamam, jacuzzi de zaten öyle. Onun için bir yer. Gel bak. Burada jacuzzi var.
Evet.
Ben, ben de keyif alacağım. Açalım.
Buradayım.
Hangi renk yapalım bakalım jacuzziye?
Sen öğretir misin? O yaşı nasıl açılıyor
Bak yeşil.
Nasıl açılıyor orası öğretir misin lütfen?
Tamam bak gösteriyorum. Bak şimdi. Kapandı ya şimdi bak. Böyle kapandı ya. Neredesin sen? Gel. Gel.
Önümü göremiyorum.
Burada burada gel. Buradayım gel. Şimdi bak.
Neredesin?
Şuradaki büyük düğmeye basıyorsun. Buradan ışıkları seçiyorsun.
Hayır, o havucu nasıl açıyorsun?
He, o benim için bir şey yani. Onu sadece ben yapabilirim. Şu anda güvenlikli olsun diye orayı açmıyorum. Aa, gel bak dans edelim mi?
İşte
Dans edelim mi?
olur.
Gel bakalım buraya. Bak. Hazırsan açıyorum şarkıyı.
Aç.
Açıldı mı? Seçtim de çünkü. Olmuyor. Açıl, açıldı mı ses? Bir şarkı sesi geliyor mu?
Geliyor.
Şimdi dans. Daha. Nasıl? Şarkı.
Gel.
Baba. Bak. Bak. Gel gel sen de dans et oğlum. Oğlum neredesin? Oğlum. Oğlum.
Baba ben izleyeceğim.
Oğlum neredesin? Markete mi girmiştin? Gel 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 bak birlikte alışveriş yapalım şimdi gel.
Ben o çocuk patates.
Oğlum gel.
Bir kilo patates alamıyorum.
Ya gel gel oğlum, yapma öyle şeyler, hadi gel.
Baba elma alacağım ben.
Al al. Elma sağlıklı bir şey çünkü. Gel. Gel bak ben gel bak ben şimdi seni çok seveceğim bir yere götüreceğim. Tamam mı? Gel beni takip et. Gel. Oğlum omzuma bir çıkar mısın benim? Bir durur musun olduğun yerde?
Baba ben biraz bisikletimi süreceğim.
Tamam. O zaman sağlıklı bir şey olduğu için ben de yapacağım.
Baba. Hmm.
Bak oğlum ben çok hızlı bisikletimi sürüyorum. Gördün mü oğlum ben ne kadar bisi- hızlı bisikletimi sürüyorum.
Kanka.
Oğlum gel. Ben şimdi seni bir yere götüreceğim. Gel beni takip et arkamdan.
Ben arkadaşı değilmek istiyorum.
Oğlum ama hiç arkadaş edineceğimiz birisi yok burada. Gel bak oğlum.
Baba ben çocuk motoru süreceğim.
Çocuk motoru. Ama o.
Evet.
O güzel motordur. Bak. Gel bak oğlum.